Wolvox Restoran genel ayarlar, masa grupları ve masa kayıtları nasıl yapılır? Menüden program ayarlarına giriş yapıyoruz. Sol tarafta bulunan masa gruplarından öncelikli olarak masa grup tanımımızı teras veya bahçe veya farklı seçenekleriniz varsa oluşturuyoruz. Masa kayıtlarından dilerseniz tekli olarak masanıza açıklama girebilir, kişi sayısını belirtebilirsiniz. Dilerseniz de toplu ekle diyerek ilk masa adınız M02'den başlayacak, M10'a kadar devam edecek. Teras katına kaydet dediğimizde otomatik olarak toplu olarak oluşturacaktır.